Oluyor ya? Lan sanki siz evlenmeye gidiyorsunuz da biz de şoförlüğünüzü yapıyoruz.
Rahat bırak çocukları.
Aha, hakikaten ya. Gençler, hazır biz gitmişken sizi de evlendirsek ya, ne dersiniz? Ben hallederim ha.
Bir dönemin ekranlara damga vuran dizisi, Kavak Yelleri ile ünlenen oyuncu Dağhan Külegeç, sevgilisi Tuğba Aytaş ile aile arasında yapılan bir törenle nişanlandı. Oyuncu, nişan pozunu takipçileriyle de paylaştı. İkili, aile arasında yapılan bir tören ile nişan yüzüklerini taktı. Lise Defteri, Kiraz Mevsimi ve Yeni Gelin gibi yapımlarda rol alan ünlü isim Dağhan Külegeç, sevgilisi Tuğba Aytaş ile nişanlanarak evlilik yolunda ilk adımı attı. Çiftin nişan haberini, Külegeç'in annesi Ayşe Erbulak, sosyal medya hesabından oğlu ve gelininin mutlu anlarını şöyle paylaştı. Çok tatlı bir kızı istedik, o güzelim ailesi de kabul etti. Söz kestik, nişan yaptık. Artık resmi olarak kayınvalide oldum. Artık düğünü konuşuyoruz. Oyuncu ise Aytaş ile çekilen pozlarını, söz, isteme, nişan notunu yazarak Instagram hesabının hikayeler bölümünden paylaştı. Dağhan Külegeç kimdir? 18 Ekim 1978 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Ünlü tiyatro sanatçısı Altan Erbulak'ın torunu olan Külegeç, oyuncu ve yazar Ayşe Erbulak ve kaligraf Rıza Külegeç çiftçinin çocuğudur. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi mezunudur. 1998 yılında Baba Bana Reyting Al adlı dizide rol alarak ilk kez kamera karşısına oyuncu olarak geçmiştir. Dağhan Külegeç'i asıl popülerliğine kavuşturan yapım ise, 2007 yılında başlayan ve ilk defa başrol oynadığı TV dizisi Kavak Yelleri oldu.